Arkadaşlar o kadar, o kadar yazıp çizdiniz. Hiçbir soru sormuyorsunuz.
Ben soru sormadım hocam.
Anlamadım. Sosyal medyada okuduklarımı burada hiç duyamıyorum.
Kimse gelmedi ki. Hocam
Soru sorun, cevap verelim. Ya da her şeyi söyledim ben, bilmiyorum.
Gaziantep maçından önce böyle bir aktarım olduğunu düşünüyor musunuz?
Yok. Ha, biz öyle gelseydi zaten ben burada. Ben net bir insanım. Açık sözlü bir insanım. Hiçbir şeyin arkasında saklanacak kişi değilim. Zaten beni biraz tanımışsınızdır. Net konuşuyorum. Bilmediğim bir şeyde konuşmam. Yani kimseye de zan altında şey bırakmak istemiyoruz. Şimdi açıklamamızda tabii ki dikkat edeceğiz ama bir şeyi öğrenmek istiyorsam birilerinden sormam lazım. Sorduğumda bana cevap gelmiyorsa ve isim verilmiyorsa o zaman bana söyleyen kişiyi açıklamak zorunda kalacağım ve açıkladım da zaten. O zaman o kişi üzerinden sizin gitmeniz lazım, sormanız lazım. Yanlış mıyım? Herkes açıklama yapıyor. İşte biz böyle bir şey içinde olmaz. Evet, sen olmayabilirsin. O zaman kişi üzerinden gideceksiniz. Ha, kulüpte, Antalyaspor Kulübü'nde kimse zan altında kimse bırakamaz. Çünkü buradan çıktığını söylüyorlar. Evet, buradan bir şey çıktı. Biz de onu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi ben ortaya bir şey attıysam onu ben açıklamasam, ismiyle açıklamamış olsam beni suçlamış. Hocam ne anlatıyorsun diyecekler. Gece rüyanda bir şey görüp öyle mi bir şey anlatıyorsun? Öyle bir şey değil. Ben ismiyle söylüyorum zaten. Kime anlatıldığını da söylüyorum. Nasıl geldiğini de söylüyorum. Aktaranları ben söylüyorum. Ha, gerisi size kalmış. Bize hakkımızda yazarken yazıp çiziyorsunuz. Ben <laughs> izliyorum sosyal medya yeterince şey ama şu an 3 kişi gelmişsiniz buraya. Ben daha fazla kişi gelmesini beklerdim. Öyle yazıp çizip birilerinin hakkında bir şeyler konuşmak öyle kolay değil. O zaman buraya herkes gelecek, dinleyecek, soru da soracak.